Selamlar. Bu videonun birinci bölümünü izlemenizi ilk önereceğim. Orada Bitcoin analizi yapmıştım. O videoyu izledikten sonra bu videoya tekrardan gelebilirsiniz. Eğer BAT için geldiyseniz de yine o videoya gitmenizi önerip analizlerime devam ediyorum. Chiliz, CHS güzel coinlerden, temeli sağlam coinlerden ve beni heyecanlandıran coinlerden, borsaları da heyecanlandırıyor. Bunların borsasıyla, Chiliz borsasıyla ilgili de bir video yapacağım. Borsaya gitmek için de, o borsaya kayıt olmak için de referans linkimden kayıt olabilirsiniz. Chiliz borsasının da aslında herkesin bir hesabı olmasını öneriyorum. Chiliz'e geçiyorum. Şimdi Chiliz güzel yükseldi. Sonrasında tabii ki de normal olarak bir duraksama dönemine girdi. Şu an 15 dakikalık grafiğe bakıyorum. Bugün bir güzel yükseliş yaptı ve iyice gidiyor. Hatta şu anda böyle bir yükselmesine devam ediyor. Kısa vadede hedefi şu artık 0.59, 0.60 sentleri geçmesi. Buraları geçerse pozitif. Ama buraları ne zaman geçeceğini düşünüyorsunuz derseniz ben aslında yakın vadede buraları geçeceğini düşünüyorum. Şimdi günlük grafikten bakıp daha geniş bir analiz yapalım. Uyduruyorum, 60'ları geçti ve artık yeni böyle hedeflerini yukarı dikti diye farz edelim. Öncelikle şöyle bir bakınca günlük grafikte aslında gidişatı çok güzel. Hani yukarıdan girenler çok üzülüyor olabilir ama bana yukarıdan girenler her sorduğunda şey diyordum: bekleyin, fırsatı gelecek. Şimdi yarın ayın 18'i, yarın yanılmıyorsam bir kilit açma mevzusu olacak ve şöyle diyeyim, bazı coinler işte kilidi açılacak falan biliyorsunuzdur ve insanlar onları satabilir. Bu da düşüşe neden olabilir. Ancak bu düşüş nereye gelirse gelsin ben 46'lardan 45'lerden CHS toplamaya başlarım. Ve günlük grafiğe bakınca Chiliz'in aslında düşüşlerinin artık yavaş yavaş alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama ben yarına kadar alım yapmayacağım. Bu da tamamen yarını bir görmek, o kilitleri açılan tokenlar satılacak mı satılmayacak mı görmek istiyorum. Ama satılırsa ne olacak? Ben daha çok sevinirim. Satılırsa çünkü alacağım. Hani aslında yarına kadar, yarının bitimine kadar, yani yarın bu saatlere kadar ben Chiliz'in düşmesi umuduyla bekleyeceğim. Düşerse ve 45-46 sentlere inerse alırım. Ya hocam siz düşecek dediniz, yükseliyor, ne oluyor derseniz ben yüksekten de alırım. Eğer Chiliz çünkü 60 sentlerin üstünde yarın girerse ve bütün gün 60 sentlerin üzerinde geçirirse, kaç olduğu önemli değil, 60 sentlerin üzerinde geçirirse ve yavaş yavaş şu 68 sent, 67 sent civarlarına gelip bunu da geçerse, 67-68 sentleri de geçerse ve buralarda 15 dakikalık kapanış yaparsa Chiliz tabii şimdi şey beklemeyin direkt. Yine %300 yapacak mı, 400 yapacak mı falan filan beklemek yanlış. Ama Chiliz'in artık yine böyle o 94'leri mi ne zorlamış. Oraları yine geleceğini düşünüyorum. Kısaca hem kısa vade ve uzun vade ümitliyim Chiliz'den. Ama ben yarın belki düşer umuduyla, ucuz alırım umuduyla bekleyeceğim. Chiliz borsasını da ile ilgili de bugün en geç yarın bir video yapacağım. Orada da çok ayrı bir fırsatlar var deyip HOT'a geçiyorum. Şimdi HOT yine çok popüler, çok nasıl diyeyim, talebi çok olan bir coin. Çok büyük beklentiler var. Ve bu beklentilerini de karşıladı aslında. Bakınca yatırımcısını çok güzel paralar kazandırdı. Nedir? 2 gün düştü. Bugün yine pozitife döndü. Bunun zaten sağlam bir coin olduğunu gösteriyor. Ama ben HOT almak için acele etmiyorum. Neden etmiyorum? Benim önümde daha güzel bir fırsatlar var gibi geliyor bana. Ben HOT'ın açıkçası şöyle bir grafiğine bakınca sanki bir geri çekilme daha yapabilir gibi geliyor. Elinde HOT olanlar ne yapsın? Bence tutsunlar. Bak HOT konusunda diğer videolarımdaki kadar emin değilim. Şu an ben gri durumdayım. Elinde olanlar tutsunlar. Ben şu an ise almayacağım kendim. Birazcık daha bakmam lazım HOT'a ne durumda diye. Yani yorumum bu. HOT'la ilgili çok sorular geldiği için bu videoyu yaptım ama eğer sorarsanız ki hocam ya bize bir tahmin söyle derseniz ben HOT'ın şu anki 73'lerde dolanıyor ya burada. Ben sanki tekrardan böyle 60'lara kadar geleceğini düşünüyorum. Son HOT videomu açın, izleyin. Orada da aslında oradaki görüşlerimle paralel. O zaman da demiştim bir iki gün dinlenmeye ihtiyacı var, almam diye. Benim için hala beklediğim düşüşü yapmadı. Yani ben birazcık düşmesini bekliyorum. Sonrasında HOT'ı alırım. Uzun vadeli de insanları tutmasını öneririm. Yani net bir yorumun bazen teknik grafikler çok net yorumlar çıkarmıyor. Kusura bakmayın, net bir şey söyleyemiyorum. Şimdi adaya geldim. Ada da çok soruluyordu. Ada güzel şeyler de açıklıyorlar. Şimdi ada ne yaptı? Ağırlıklı ortalamaların altına düştü ve çok güzel bir yerden, ben bu hareketi çok seviyorum. Ağırlıklı ortalamaların altına inmeden tekrardan bir yukarı çıktı. Bu yukarı çıktı HOT ve bir günde çok güzel kazandırdı. Bakın burada çok güzel bir hedefi var HOT'ın. Bakın bir günlük grafiğe bakıyorum bu arada. Burada HOT'ın güzel bir hedefi var. 1.31'ler falan filan. Şimdi bu da bunu 15 dakikada irdeleyelim. Bu 1.31 ne anlama geliyor? Bakın burada da bir inceden bir bayrak da yapmış. Çok güzel bayrak, dikdörtgen formasyonu tarzı bir şey de yapmış ve aşağıdan geliyorsa bu bunu kırabilir. Hatta şurada ben birazcık geniş düşüneceğim HOT için.
Bakın orada 1.40 dedim ya. Bunu birazcık şey yapacağım. Şöyle geldim. 1.31 ile 1.34 arası diyelim. Hat'ın yakın vadede hedefi buralar olur. Şöyle de bir bakayım. Şurada da ufak bir yükseliş trendi de yapmış. Hacimleri de tekrardan yükselmiş. Günlük grafiğe tekrardan geçiyorum. Ya ben Hat'ın yatırımcısını çok üzmeyeceğini düşünüyorum. Zaten şuradan gelen itibaren güzel bir hacmi de var. Ben adayı açıkçası almayı düşünüyorum. Adayı alıp karım, yani uzun vadeli tutmayacağım. Onu söyleyeyim. Ama adanın şuraları geçtikten sonra bir ATH denemesi yapma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bu da 1.50'leri geçmesi demek oluyor. 1.50'leri geçerse de 25'ten hesaplarsak %20 kar falan oluyor. Bu da çok güzel bir kar bence ve adadan ben pozitifim. Yani tavsiye olarak al derim. Alınır. Ada almayı düşünüyorum. Deyip AVAX'a geçiyorum. AVAX patlamaya hazır bir bomba. Bakın şu hareket MACD'de çok net patlamaya hazır bir bomba olduğunu düşünüyorum. Aşağı mı yukarı mı, bana sanki yukarı artık yavaş yavaş bir hareket yapacak gibi geliyor. Zaten yapmaya meyilli olduğunu da gösteriyor. Yani bunu teknik açıdan değil de temel açıdan söylüyorum. Eğer BTC dediğim gibi hareketleri yaparsa, ilk videodaki hareketleri yaparsa, Bitcoin 60 binlerin üzerine geçerse ve AVAX'ta bakın şuradan hemen göstereyim. Şöyle bir 35 dolarları geçerse, 35 dolarları geçerse yakın vadede hedefi direkt 40 dolarlara çıkarır. Tavsiye olarak söylüyorum, bence altcoin sepetinizde biraz olsun AVAX bulundurmanız lazım. Bu tabii şey demiyorum. Mesela adaya aldım ettim falan filan. Ben AVAX'ı biriktirin diyorum. Ne zaman olacak bilmiyorum ama AVAX yatırımcısını mutlu edecek. Belki de şu ortalamalara da geri gelebilir. Bakın bu kadar, bir dakika, çok ayrıntılı bir şey diyorum. 30 dolarlara falan geri gelebilir. 30 dolarlara gelince benim altım 30 dolarların altına ben gelince alıyorum. Buraya kadar gelebilir. O yüzden kademeli alın burada. Burada kademeli alırsanız mutsuz olmazsınız. Psikolojiniz de rahat eder. Ama AVAX'ın potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yorumlarım bu kadar. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi bir altcoin'e komple girmeyin. Dikkatli olun. Sizi bekleten, böyle yıllardır beklediğiniz böyle coin'lerle inatlaşmayın. Birkaç coin'le inatlaşıyorsunuz. Hiç gerek yok. Fırsatlar çok güzel. Bu fırsatlar öyle şu önümüzdeki 1-2 haftanın her zaman geleceğini düşünmüyorum. Bunları iyi değerlendirin. Çok teşekkürler. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız da çok sevinirim. Teşekkürler.